Kim veriyor?
Kamerayı bırak.
Kim veriyor bu hakkı sana? Kim veriyor sana bu hakkı?
Kamerayı bırak.
Taksim'de polis tarafından yapılan maske denetimine takılan iki İranlı kadın kendilerini görüntüleyen gazeteciye küfür ederek saldırdı.
Ya bak, bak sen bu çantayı kaparlama.
Memur bey.
Defol git.
Memur bey bakar mısın? Zorluk çıkarıyor bana.
Hanımefendi o da görevini yapıyor yani. O da görevini yapıyor.
Bana zorluk çıkarıyor. Bakar mısınız?
Görevini yapıyor, o da görevini yapıyor.
İzni mi var?
Siz şey yapmayın.
Ne görevi ya? Ne görevi?
Gazeteci.
Ya olabilir ama izni mi var? İz... Yok git.
Lütfen.
Ya hayır da ne izni var ama? Var mı? Ya hanımefendi deme bana.
Taksim'de Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından koronavirüse karşı maske denetimi gerçekleştirildi. İstiklal Caddesi'nin girişinde konuşlanan ekipler yoldan geçen maskesiz vatandaşları ve turistleri uyararak ceza kesti. Denetimler sırasında polis, biri maskesiz diğeri maskesi çenesinde dolaşan iki İranlı kadını görüp işlem yapmak istedi. İsmi bilinmeyen kadınlar o anda kendilerini çeken gazeteciyi görünce çılgına döndü. "Niye çekiyorsun?" diye soran iki kadın daha sonra küfür ederek gazeteciye saldırdı. Polis ise araya girerek İranlı kadınları uzaklaştırırken saldırı anları kameralara yansıdı. Daha sonra polis tarafından maskesiz dolaştıkları için dokuz yüz lira idari para cezası kesilen iki kadın yoluna devam etti.
Kim veriyor sana bu hakkı? Ya bak, bak sen bu çantayı kaparlama.
Memur bey.
Defol git.
Memur bey bakar mısın? Zorluk çıkarıyor bana.
Hanımefendi o da görevini yapıyor yani. O da görevini yapıyor.
Bana zorluk çıkarıyor. Bakar mısınız?
Görevini yapıyor, o da görevini yapıyor.
İzni mi var?
Siz şey yapmayın.
Ne görevi ya? Ne görevi?
Gazeteci.
Ya olabilir ama izni mi var? İz... Yok git.
Lütfen.
Ya hayır da ne izni var ama? Var mı? Ya hanımefendi deme bana. Hanımefendi deme.
Bak bana küfür etmeye hakkınız yok, tamam mı?
Yok yok, ne yapıyor?